Öncelikle Almanya üçüncü Dünya Savaşı'nı başlatmak için hızlı bir şekilde asker hazırlıklarına başladı. Fakat dü- tüm dünya bu Almanya'nın hazırlıklarına karşı tepki gösterdi. Hatta Rusya ve Amerika bile gösterdi. Bunun üzerine Almanya asker hazırlıklarını durdurmadı ve öncelikle hazırlıklar tamamlanmadan Lüksemburg'a saldırdı ve ele geçirdi. Ardından Belçika ve Hollanda'ya saldırdı ve toprak almaya başladı. Üzerine Fransa ve İngiltere destek tamdı ve Almanya'dan biraz ilerleseler de Almanlar güçlü bir kuvvet ordusu olduğu için buradan toprak alarak Belçika'yı işgal etti. Fakat Hollanda'da durum tam tersiydi. Hollanda Almanya'dan toprak almaya başladı ve İngiltere destekli Hollanda toprak alımlarına devam etti. Almanya Danimarka'ya saldırdı ve çok geçmeden ele geçirdi. <clears throat> Ardından Çek Cumhuriyeti'ne saldırıp toprak almaya başladı ve Avusturya'da da birleşme kararı aldı. Ardından Almanya Çek Cumhuriyeti'ni de kontrolü altına aldı. Fakat Polonya buna karşıydı ve askerlerini gönderip top, toprak almaya başladı. Almanlar ise Hollanda ile ilgilendiği için oraya pek odaklanamadı. Bu arada İtalya'da Almanya'nın yanında savaşa dahil oldu ve hızlıca Fransa'dan toprak alımlarına başladı. Fransa savaş uçaklarını gönderdi ve ardından İtalya'nın büyük bir kısmını, hatta her tarafını işgal etti. Alman Fransız desteği oradan gittiği için Hollanda toprak kaybetmeye başladı. İngiliz kuvvetleri ise oradan çekilmek zorunda kaldı. Çünkü Alman kuvvetleri çok güçlüydü ve Hollanda'yı da kolay bir şekilde kontrolü altına aldı. Bu arada Polonya Almanya'dan toprak almaya devam etmekteydi. Bunun üzerine Macaristan'da Almanya'yı savaş ilan etti fakat başarısız olunca Al Macaristan savaştan çekildi. Bunun üzerine Rusya Almanya'ya da savaş ilan etti. Ve üçüncü Dünya Savaşı'nın etkisi Ukrayna ve Rusya arasına girdi ve Rusya Ukrayna'dan toprak almaya başladı. Ukrayna da bunun üzerine yirmi bin civarında ordu gönderdi ve büyük bir savaş başladı. Bunun üzerine üçüncü Dünya Savaşı Türkiye'ye de yansımıştı. Türkiye Yunanistan'a saldırıp toprak almaya başladı. Bulgaristan'da Türkiye'ye saldırıp ufak bir ilerleme kaydetse de Türkiye Yunanistan'la ilgilenirken ordusunun oradaki ordusunun yarısını gönderdi ve Bulgarları da işgal etmeye başladı. Bunun üzerine Yunanistan barış istedi. Fakat Bulgaristan hala devam etti ve ancak dev devamı yitirdi.
Sırbistan'a da yansıdı ve Bosna Hersek'e saldırıp toprak almaya başladı. Ardından Arnavutluğa da savaş uçaklarını gönderip oradan aldı. Ardından Hırvatistan da Bosna'ya savaş ilan edip toprak almaya başladı. Üzerine Bosna Türkiye'den yardım istese de Türkiye ile sınırı bulunmasa da Türkiye bir tek uçakla gönderebilirdi ve o da Fransızlar tarafından vuruldu. Bunun üzerine Türkiye Almanya'nın tarafına geçti. Sırbistan Bosna'dan toprak almaya devam ediyordu ve en sonunda Saraybosna'da ele geçirince Bosna Hersek savaştan çekilmek zorunda kaldı. <clears throat> Ve anlaşmaya göre kalan Bosna Hersek toprakları da ona verilecekti. Bunun üzerine Romanya Türkiye'ye savaş ilan etti ve saldırmaya başladı. Rusya-Ukrayna savaşına bakarsak Rusya Ukrayna'yı aş- aşırı bir şekilde püskürttü ve bunun üzerine Ukrayna bütün askerlerini sınıra gönderince burada büyük bir savaş başlayınca Ukrayna toprak alımlarına devam etti ve bütün alınan toprakları kurtardı ve ayrıca Rusya'dan da ilerlemeler devam edildi. Fakat Rusya da önlem alıp oraya S dört yüzlerini yerleştirdi ve uçaklarıyla toprak aldı. Bunun üzerine Ukrayna bütün askerlerini yitirdiği için Rusya toprak almaya başladı. Ve bunun üzerine bütün Ukrayna Rusya'nın kontrolüne geçti. Ardından Moldova'da da Rusya'dan korkarak topraklarını bağladı. Romanya Bulgaristan'a birazcık yardım etti ve <clears throat> Türkiye'den de toprak alımlarına devam etti. <clears throat> Avrupa'ya dönersek Almanya Hollanda kuvvetlerini indirmeyi başardı. Alman kuvvetleri Hollanda'yı işgal etti ve Paris'e girmek için büyük bir ordu gönderince Fransızlar toprak kaybetti. Ve Fransa'nın üst kısımlarından ilerlemeler başladı. Bu arada İngiltere bu ülkeyi de işgal etmek istiyordu ve işgal etti. Bu arada Polonya Almanya'dan toprak alımları konusuna bakarsak Polonya Almanya'dan toprak alımlarına devam ediyordu ve Berlin'in sınırına ulaştı. Bunun üzerine Almanlar Fransa'daki ordularını çekerek Polonya'ya gönderdiler <clears throat> ve Polonya'yı birazcık geri çektirdiler.
Bunun üzerine Rusya da Polonya'ya saldırdı ve toprak almaya başladı. Bunun üzerine Amerika Polonya'ya patriotlarını yerleştirdi ve Rus uçaklarını devirdi. Fakat Rusya kara gücünden saldırmaya karar verdi ve ilerlemeler başladı. Almanya ise Rus Rusya'nın Polonya ile savaştığını görünce o da buradan toprak alımlarına başladı. Polonya sağdan ve soldan saldırı aldığı için savaştan çekilmeye karar verdi. Fakat orada Almanlar orada çekildiği için mecburi orayı bıraktılar ve Fransa eski topraklarını geri almasının yanında Almanya'dan toprak almaya devam ediyordu. Almanya kukla Polonya'nın diğer kısmını da işgal etti. Fransızlar Almanya'dan toprak almaya devam etmekteydi. Asya'ya bakarsak Romanya Türkiye'nin Edirne kentine giriş yaptı ve Edirne ile sınırını bozmasının yanında Yunanistan'ı bir Türkiye'nin aldığı Yunanistan'ı da aldı. Ve Romanya bunun üzerine Bulgaristan'la birleşme kararı aldı. Ve Sırbistan desteği alınca Romanya aşırı seri bir şekilde Türkiye'den toprak alımlarına devam ediyordu. Azerbaycan-Ermenistan Savaşı'na bakarsak Azerbaycan Karabağ'ı geri aldı ve Ermenilerden toprak alımlarına devam ediyordu ve Türkiye'de Yerevan'ı işgal etti. Fakat Almanya'ya karşı tarafını değiştirmek zorundaydı çünkü Rusya Ermenileri korumaktaydı. Bunun üzerine Türkiye yeni bir plan yaparak Kuzey Kıbrıs'ı ve Kıbrıs'ı işgal etti. Romanya Türkiye'den toprak almaya devam ediyordu. Fakat Türkiye bunun üzerine yirmi bin civarında ordu gönderince ve profesyonel oldukları için Romanya'dan toprak almaya başladı. Ve sonra da Yunan adalarına asker çıkarttı ve buralarda Türk hakimiyeti altına alındı. Ve Romanya'nın aldığı Yunanistan ve Bulgaristan'da tekrar Türk hakimiyetine girdi. Bunun üzerine Romanya Türkiye'den korkarak lütfen dur ve savaştan çekiliyorum dedi. Ve Türkiye bunu bir şartla kabul etti ve Rus sınırı olan kısmını Romanya'nın elinden aldı. Romanya'nın başkenti hala kalmıştı. Romanya savaştan çekildi. Almanya İtalya'yı kurtarmak için toprak alımlarına devam ediyordu. Fakat Fransa Belçika bölgesine saldırıp toprak almaya başladı. Ve birinci bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümün gelmesi için abone olup like atın. Görüşürüz.